Herkese merhaba, ben Uniqgene'in kurucu ortağı Yasemin. Biz Uniqgene olarak sporculara genetik test hizmeti sunan bir biyoteknoloji girişimiyiz. Bu noktada hem bir moleküler biyolog hem de bir sporcu olarak sporcuların antrenman programını nasıl geliştirebiliriz diye biz yola çıktık. Sporculara yaptığımız anketler sonucunda %80'i genetik olarak yatkınlıklarını öğrenmek istedi. Uniqgene sayesinde en uygun antrenman programınızı belirleyebilir, sakatlanma risklerinizi minimuma indirebilir ve sağlıklı ve bilinçli bir yaşama ilk adımınızı atabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi Ecem gibi olimpik sporcuları yetiştirmek için her geçen gün çalışmaya devam ediyoruz. Sporcular doğru antrenman programıyla 7 kata kadar performans artışı sağlayabiliyor. Biz de bu noktada 200'den fazla sporcuyu bu sene içerisinde test ederek onların gelişimlerine destek sağlıyoruz. Çok basit bir süreç, bir kutumuz var, swab çubukları var. 2 dakikada örneğinizi aldıktan sonra örneklerinizi bize geri gönderiyorsunuz. Laboratuvarda test ettikten sonra size özel kişiselleştirilmiş raporunuzu oluşturuyoruz. Şu ana kadar 7 farklı parametrede 12 gen bölgesinin analizini de gerçekleştiriyoruz. 3 farklı paketimiz var. 2 tane paketimiz bir paket, bir kutu gerektirirken Uniqgene raporu herhangi bir pakete ihtiyacınız olmadan 23andMe raw datanız varsa sisteme yükleyip direkt raporunuzu sahip olabileceğiniz bir ürün. Bu noktada da biz 17 milyonluk 23andMe raw datasına sahip olan Amerika pazarını hedefliyoruz. Sonuç olarak da size bir kişiselleştirilmiş rapor sunuyoruz. Rapor sayesinde de örnek veriyorum, motor öğrenme beceriniz yüksekse raket sporlarına yönelebilirsiniz ya da sakatlık riskiniz varsa bununla ilgili önlemler alabilirsiniz. Neden Uniqgene? Aslında genetik test sektörü 7,5 milyar dolarlık bir sektör ve bunun %38'ini spor ve wellness beslenme testleri oluşturuyor. Biz de bu noktada kolay ve anlaşılabilir bir raporlamayla bilimsel sonuçlar sunuyoruz. Aynı zamanda genetik ve fiziksel olarak bilgilerimizi birleştirerek bir algoritmayla takımlar içi performans takibi sunuyoruz. Bu noktada da spor kulüplerine fiziksel olarak bir performans takibi sunduğumuz için onlar oyuncularını eş zamanlı izleyebiliyorlar. Şu ana kadar dediğim gibi farklı kulüplerle çalıştık. Bunların içerisinde Göztepe A takımı, Karşıyaka Spor Kulübü, Fenerbahçe Akademi en yeni çalışmalarımızdan bir tanesi. Ecem gibi olimpik sporcular, Fenerbahçe'nin yine A takımındaki sporcular, Altınordu'nun Alfa takımı gerçekten bize çok destek verdi. Halter Milli Takım Kampı, Eskişehir Yarım Maratonu, Bozcaada Run the Island gibi B2C kanalına ulaşabileceğimiz etkinlikler. Güler Legacy gibi basketbol akademileri ve yine aynı şekilde milli takımlara ulaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada aslında hem teknik hem de bir pazarlama ekibimiz var. 11 kişilik destek ekibimiz genel olarak moleküler biyoloji, genetik, makine mühendisi, machine learning çalışan arkadaşlarımız, avukatımız ve pazarlama ekibinde de aslında çok tecrübeli bir ekip bulunuyor.
Bu noktada da aslında başarılarımız bu sene içerisindeki bizi en mutlu eden etmenlerden biri. 2018'den beri çalışmalarımıza başladık. 2021'de ilk satışlarımızla birlikte şirketleştik. Ve bu sene European Sports Tech Startup Selection tarafından en inovatif 30 girişim arasına seçildik. Silikon Vadisi'nde burs aldık. Gittiğimizde de top 5'e seçilerek aslında Uniqgene'i bir daha göstermiş olduk. Burada da bazı fotoğraflarımız var globaldeki başarılarımızdan. Son olarak biz 250 bin dolarlık bir yatırım turu hedefliyoruz ve bu noktada da ilk hedefimiz bu sene 200 sporcuya ulaştık. Bir sonraki sene 1000 sporcuya ulaşmak ve şu anda sene sonuna kadar da Dubai'de bir satışımız var hedeflediğimiz, bunu kapatmak. Eğer siz de genetik testlerle ilgileniyorsanız gelin birlikte potansiyelinizi keşfedelim. Kodumuz da burada Big Bang 2022.